Kız babası olarak da merak ediyorum.
Evet.
Çocuğum mesela chatli ve sesli konuşmalı bazen aplikasyonlara denk geliyor. Ben hemen gördüğüm yerde siliyorum, konuşma diyorum.
Çok.
Çünkü kimle konuştuğunu gerçekten çözemeyebiliyoruz. Yazılı olsa bile diyorum chat yasak.
Kesinlikle.
Çocuklar hangi yolla istismar edilebiliyor?
Çok sayıda ihbar geldi. Küçük çocuklar yedi yaşında, sekiz yaşında.
Evet.
Mesela bir tanesi nasıl bulmuşlar biliyor musunuz? Nasıl şantaj yapmışlar? P U B G'ye girmiş.
Evet.
P U B G'de grup halinde savaşıyorlar. Çocuk sesten demiş ki sen nerede yaşıyorsun demiş küçük kıza.
Hı.
İşte şurada yaşıyorum, ismin ne, soy ismin ne? O da söylemiş.
Hı.
Nereden bilsin çocuk? Sonra bitmiş oyun, kızın şeyini bulmuş. İşte Instagram'ını bulmuş.
Evet.
Oradan yazmış. Tehdit etmiş, şantaj yapmış. Montajlamış fotoğrafını. İşte mesela sizin ses tonunuzu değiştirebilir. Yani değiştirilebiliyor.
Hı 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 hı.
Kesinlikle aileler beş dakika bırakmasın. Ne giriyorsa baksın. Kesinlikle baksın. Bu kötü bir şey değil. Bazıları diyor ya, yani ben mesela çocuğum olsa yapacağım.
Evet.
İşte çocuk özgür olmalı. Olma olmamalı. Yani bu dönemde kesinlikle o kadar da özgür olmamalı. Kontrol etmelisiniz. Çünkü çocuklar korkar. Yani bilemez. Yani neyin nerede olacağını veya tehdit edildiğini, tehdit edildiğinde ne yapması gerektiğini bilemez.
Çocuğunu şöyle korkutuyor bence, değil mi? Bak babanın adını ben biliyorum. Senin babanın adı Cemal değil mi diyor.
Aynen. Öldürürüm diyor.
Çocuk diyor ki evet babamın adını biliyor.
Aynen.
Babanın dükkanı var değil mi diyor.
Aynen.
Babanın diyor böyle bir durum var. Bak diyor biz her şeyi biliyoruz.
Aynen öyle.
Şimdi babana gider söyleriz diyor ve çocuk aklıyla bundan korkuyor.
Korkuyor ya da öldürürüz diyor. Mesela bir tanesi evet babanı öldürürüz, babanı vururuz.
Diyor.
Bak diyor şuradan. Hani
Peki çocuğun parası mı var? Çocuktan ne istiyor ki?
videosunu çocuk pornoları var.
Evet.
Küçük çocuk. Bunlar bayağı büyük bir arşiv.
Çocuktan direkt para istemiyorlar mı?
Po- çocuktan hayır çocuğa çıplak video çektiriyor.
Git bize para bul demiyorlar.
Çocuk da ne bilsin çekiyor.